Şu anda Adnan Sular karşımızda. Evet Adnan, afetin vurduğu Adıyaman'da gerçekten çok büyük acılar yaşandı. Tabii Adıyaman değil sadece, birçok ili etkiledi, 11 tane ili etkiledi. Çok büyük acılar yaşandı. Şu anda birinci yılı idrak ediliyor, birinci yılı dolduruyor. Neler aktaracaksın, izlenimlerin neler bir yıl sonra şu anda orada?
Evet, izninizle öncelikle kısaca bir özet geçmekte fayda var. Çünkü tarihler 6 Şubat 2023'ü gösterdiğinde maalesef ülkemiz asrın belki de en büyük felaketlerden birisi olarak depremle karşı karşıya kaldı. Ancak her ne kadar asrın felaketi denilse de aslında birçok asırları arka arkaya dizsek belki de böyle büyük felaket yaşanmamıştı diyebiliriz. Çünkü aynı anda 11 ili etkileyen çok büyük bir depremle karşı karşıya kaldık ve maalesef bu depremlerde 51 bin insanımızı kaybettik. On binlerce insanımız maalesef ağır yaralandı ve binlerce bina tabii ki hasar aldı. Elbette az önce ifade ettiğim gibi sadece Adıyaman değil, 11 ilimiz etkilendi. Ancak maalesef ki olayın sıcağı sıcağına unutulan bölgelerden birisi Adıyaman oldu. Ama işte tam da bu noktada Akit Haber ekibi olarak bizler, yani ben ve kameraman arkadaşım Tanju Aktürk'le beraber ilk rotayı buraya çevirdik Şanlıurfa'dan sonra ve burada 3. gün burada yapmış olduğumuz yayınların ardından gerçekten hem devletimiz hem devletin diğer kurumları ve aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte vatandaşlar, yardımsever vatandaşlar Anadolu'dan buraya akın akın geldiler ve bu yayınlar sayesinde Adıyaman'a anında müdahale edildi. Elbette gönül isterdi ki daha erken müdahale edilsin, ancak maalesef ki baktığımız zaman coğrafyaya, yani inanılmaz büyük bir depremle karşı karşıya kaldık. Aynı anda birçok noktada olmak mümkün değildi çünkü havalimanları, karayolları birçok noktada gerçekten ulaşımın mümkünü olmayan hasarlara sebep olmuştu. Tabii yine söyleyelim, gerçekten biz bu bölgeye geldiğimizde insanlar bizi gördüklerinde bağırlarına bastılar. Çünkü tek sesleri biz olduk burada ve daha sonradan yavaş yavaş buraya medyanın ilgisi artmaya başlayınca buradaki vehamet aslında biraz daha gün yüzüne çıkmış oldu. Tabii ne diyelim, keşke böyle olmasaydı ama maalesef ülkemiz bir deprem kuşağında ve biz bu tür haberlere maalesef ki aşinayız. Ama depremler her zaman söylediğimiz gibi kader olabilir ancak ölümler kader değildir. Yani tedbiri alırsak bu kaderin önüne geçmiş olacağız. Çünkü Allah da Kur'an'da belirtiyor, yani tedbirinizi alın diyor. Bu yüzden işte bizler bu depremlerden elbette ki ders çıkarmamız lazım. Bu kısaca özeti geçtikten sonra şu anda Adıyaman özelinde baktığımız zaman gerçekten buraya deprem zamanında geldiğimizde burası tam bir harabeydi. Hemen arkamda Adıyaman Valiliği var. Önümde Atatürk Bulvarı var ve buraya geldiğimizde gerçekten tabiri caizse tam bir savaş alanıydı ve hatta daha da kötü bir durumdaydı. Ve Maalesef ki o görüntüleri işte aktarmak zorunda kaldık. Ama o görüntüler sayesinde de tabii yardım kuruluşları ve devletimiz el ele vererek bu milletin ne kadar büyük bir millet olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Tabii Adıyaman özeline baktığımız zaman Adıyaman'da da 8300'ün üzerinde maalesef insanımız hayatını kaybetti. Yine on binlerce insan hayatını, on binlerce insanımız yaralı kurtuldu. Tabii aynı zamanda binalar, yani özellikle bu bölgedeki binaların büyük bir bölümü maalesef ki yıkıldı. Ayakta kalanlar ise ağır hasarlı olarak önümüze çıkıyor. Ama aradan geçen bir seneye baktığımız zaman sevgili Feridun, gerçekten şehir kendini tekrar yeni yeni canlanmaya başlandığını söyleyebiliriz. Hakeza biz buraya saat öğleden sonra 2-3 gibi geldik ve Tanju'yla beraber bu sokakları gezerken özellikle şunu gördük. Yani berberler olsun, kafeler olsun, cep telefonu bayileri olsun, marketler olsun, artık insanlar normal hayata dönmeye başladı. Yani tam olarak olmasa da en azından hayatın olağan akışına artık yavaş yavaş adapte olduğunu söyleyebiliriz. Hemen Tanju'dan rica edeceğim aynı zamanda. Burada şu anda Atatürk, yani şu arkamda valilik var. Valilik binası. Bu binayı sıklıkla göstermiştik. Şu anda tabii bina tadilatı yapıldı. Gayet güzel bir şekilde ışıklandırıldı. Herhangi bir sıkıntı, aksaklık söz konusu değil. Aynı zamanda bakın, şu an saatler 19 sıraları olmasına rağmen şu anda Adıyaman'a göre akıcı bir trafik söz konusu. Bu caddeyi biliyorsunuz biz defaatle yayına aksettirmiştik. Buradan sürekli olarak ambulanslar geçip gidiyordu. Arama kurtarma ekipleri, sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar burada el birliği içerisinde bu bölgede bölge insanının yaralarını sarmak için canla başla mücadele etmişlerdi. Elbette ki bir yıl içerisinde ancak bu kadar yapılabilir. Gerçekten herkes taşın altına elini soktu diyebiliriz. Yeterli mi? Elbette değil ama bunlar da zamanla yavaş yavaş oturacak. Çünkü gerçekten asırları aşan bir felaketle karşı karşıya kaldı güzelim, güzelim ülkemiz ve an itibariyle artık sorunları yavaş yavaş aşmaya başladığımızı söyleyebiliriz. Bu bölgede elektrik yoktu, doğalgaz yoktu, su yoktu, sağlam bina yoktu ama şu an itibariyle baktığımız zaman benzin istasyonları, kafeler, marketler, züccaciye dükkanları hikayeleri maalesef yarım kaldı. Birçok insan bu deprem vesilesiyle maalesef uzuvlarını kaybetmiş oldu. Onlara da tabii acil şifalar diliyoruz. Ama hayat devam ediyor ve can tende durduğu müddetçe de elbette devam edecek. Tabii dediğimiz gibi bugün 6 Şubat 2024, yani üzerinden tam bir yıl geçti. Yani depremin o büyük felaketin arefesindeyiz bu gece ve bu nedenle şu anda Adıyaman Valiliği büyük bir etkinlik organize etti. Tabii bu etkinlik bugün itibariyle başlıyor. Özellikle saat bu gece 03.45'te toplanma olacak ve bu valilik önündeki toplanan vatandaşlar, burada saat kulesi var, şehrin simgelerinden birisi. Burada buraya kadar yürüyecekler ve orada anma programı yapılacak ve saatler tam 04.17, yani depremin yaşandığı saatleri gösterdiği anda Elbette ki bütün camilerden selalar okunacak, Kur'an-ı Kerimler okunacak ve dua edilecek. Aynı zamanda tabii sabah namazı da var. 06.45 sıralarında ezan okuduktan, sabah namazı kılındıktan sonra burada vatandaşlara çorba ikramı yapılacak. Aynı şekilde öğlen saatlerinde de yemek var. Onu da ifade edelim. Saat 10 itibariyle fidan ekimi var. Hayatını kaybedenlerin anısına bir hatıra ormanı için fidan ekimi yapılacak. Saat 11'de ise elbette ki kabristanlar ziyaret edilecek. Şehrin birçok noktasında biliyorsunuz malum toplu mezarlar var. Vatandaşlar tabii buraya akın edecekler, yakınlarını ziyaret edecekler, dualar okuyacaklar. Anma törenleri çerçevesinde 14'te hemen arkamda bulunan valilik binasında da anma töreni gerçekleştirilecek. Saat 15.30'da da depremzede aileler için ev ziyaretleri gerçekleştirilmiş olacak. Akşam 19.20'de ise Emir Sultan Camii'nde kandil programı ile anma programı sonlandırılmış olacak. Ama burada gerçekten bu yaşanan büyük felaket dolayısıyla hepimize büyük dersler düşüyor. Başta medyamıza, onun dışında sivil toplum kuruluşlarımıza, devletin çeşitli kurumlarına büyük dersler çıktı. Umulur ki gerçekten artık bu tür büyük felaketler karşısında nasıl daha hızlı hareket edebiliriz? Bunu da üzerine yoğunlaşmak lazım. Gerçekten dediğimiz gibi yani bu hepimiz için bir ders ve özellikle bazı müteahhitlerin işte burada ne kadar aymaz olduğunu bir kez daha gördük. İşte dünya malına düşkünlükleri dolayısıyla binlerce insan, hatta bazıları kendi aileleriyle beraber bu enkazların altında kaldılar. Artık topluma bir etik değer getirilmesi lazım. Bu binalar öldürmüyor ama maalesef malzemesi çalınan binalar hayatı maalesef elimizden alıyor. O yüzden bugün artık bir milat olsun. Zaten hakeza devletimiz gerçekten sadece Adıyaman değil birçok ilde biz geçerken gördük. Dağların yamaçlarına çok müthiş şekilde binalar yapılmış ve birçoğu sona gelmiş vaziyette ve ince işçilikleri devam ediyor. İnşallah onlar da en kısa sürede tamamlanacak. Zaten Cumhurbaşkanımız açıklamış oldu. Bu her ay 15-20 bin bina peyderpey bunlar yapılıp hak sahiplerine teslim edilecek. Ne diyelim, inşallah Allah bu ülkeye, bu millete, dünyanın hiçbir yerinde hiçbir insana bu afeti yaşatmaz. İnşallah biz de hepimiz bundan ders çıkarmış olalım diyelim ve bu minvalde sözü tekrar size bırakalım.
Peki Adnan Sular, çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgi ve detaylar için. Gerçekten burada.